iki bin yirmi altının altın tavsiyeleri, Koç altın tavsiyeler. Hızın değil, derinliğin seni büyütür. Savaşarak değil, fark ederek kazanmalısın. Egon değil, özbenliğin seni yönetsin. Gerçek seni tanımayanlar seni terk ediyorsa bu bir temizliktir. Her şeyin çözülüyor gibi hissettirdiği yerde özbenliğin ortaya çıkar. İçsel liderlik yalnızlıkta doğar. Korkma. iki bin yirmi altı Koç için kolay bir yıl olmayacak. Ama en büyük sıçrayışlar, en derin kırılmaların ardından gelir. Bu yılı farkındalıkla yaşarsan sadece kariyerinde değil, kendi gözünde de lider ünvanını alırsın. Sen artık bir savaşçı değilsin. Boğaya altın tavsiyeler. Konfor seni artık beslemiyor olabilir. Belki de sadece seni hapsediyor. Kaybetmekten korkma. Çünkü her kayıp aslında yeniden tanım fırsatıdır. Maddi güvenden önce duygusal güvenliğe odaklanmalısın. Ait olmadan önce kendine ait olmayı öğrenmelisin. Direndiğin şey seni değil, seni yoran döngüyü korur. Bırak gitsin. Ruhuna iyi gelen her şey gerçekten servetindir. iki bin yirmi altı Boğa burcu için serbest bırakma yılıdır. Bıraktığın her şey seni özüne, gerçek değerine ve içsel özgürlüğüne bir adım daha yaklaştıracaktır. Toprağını temizlersen yeniden filizlenebilirsin. İkizlere altın tavsiyeler. Hızlı düşünebilirsin ama hızlı hareket etmek zorunda değilsin. Zihinsel sabır senin süper gücün haline dönüşmeli. Dağınıklık seni görünmez kılar. Derinlik ise seni tanımlar. Her fikri kovalamak yerine sana hizmet edecek fikirde köklenmelisin. Aşkı sadece çekimle değil, vizyonla tanımlamalısın. Meditasyon, yazı yazmak ve dijital arınma bu yıl senin zırhın olacak. iki bin yirmi altı ikizler için sadece yeni fikirlerin değil, yeni bir zihinsel kimliğin de doğum yılıdır. İçindeki düşünce trafiğine yön verebilirsin. Bu yıl seni çok farklı bir seviyeye taşıyabilir. Ama unutma, gerçek değişim zihinde başlar, kalpte derinleşir. Yengeçler için altın tavsiyeler. Aile sana kim olduğunu öğretti ama kim olman gerektiğini sen belirleyeceksin. Geçmişi affetmek, yaşananları meşrulaştırmak değildir. Kendini özgürleştirmektir. Maddi güvenceyi duygusal sığınak yapmaktan vazgeç. Kimse seni senin kadar koruyamaz. Bu yıl öz anne olmayı öğreniyorsun. İlişkilerde ben seni anladım demek kadar sen beni anladın mı demek de değerlidir. iki bin yirmi altı Yengeç Burcu için duygusal büyüme ve içsel yeniden doğum yılıdır.
Bıraktıkça hafifleyeceksin, konuştukça açılacağın, baktıkça geçmişten değil, potansiyelinden besleneceğin bir zaman başlıyor. Aslan altın tavsiyeler. Parlaklık geçicidir. Otantik zaman tanımaz. İmajın kimliğin değildir. Özünü görmeye niyet et. Sahneye çıkmaya değil, sahneyi kurmak için varsın. Alkış değil, bağlantı kalıcıdır. Gerçek liderlik yalnızlıktan korkmamaktan geçer. Ruhun, ruhunun sesini bastırmamalısın. Çünkü kalbin alkıştan daha doğruyu söyler. iki bin yirmi altı Aslan Burcu için dönüşümün en samimi, en içsel versiyonudur. Dış görüntüden iç güce, rol yapmaktan özbenliğe geçiş yılıdır. Bu yıl seni zorlayabilir ama sonunda kalan şey en saf, en güçlü, en gerçek halindir. Başa altın tavsiyeler. Sürekli düzeltmeye çalıştığın şey belki de senin kendi kırgın yanındır. Hizmet etmeden önce gerçekten yardım ediliyor muyum sorusunu kendine sormalısın. Yalnızlık bu yıl senin içsel keşif alanın olacak. Korkma. Analiz etmektense hissetmeye, çözüm üretmektense kabul etmeye alan aç. Maddi güvence değil, içsel yeterlilik senin en büyük kazancın olabilir. iki bin yirmi altı Başak Burcu için kendine dönme, yavaşlama ve yeniden tanımlama yılıdır. Kontrolü bırak. Çözümde değil, varoluşta kal. Detaylara değil, bütüne odaklan. O zaman iyileşme başlar. Terazi altın tavsiyeler. Uyum sağlamak zorunda değilsin. Kendine sadık kalmak zorundasın. Karar vermek birini dışlamak değil, kendine alan açmaktır. Güzel görünen her şey güvenli değildir. Bu yıl görünenden öteye bak. Aşk seni tamamlamaz. Ama seni aynalayarak kendine yakınlaştırabilir. Denge artık tepki değil, seçim olacak. iki bin yirmi altı terazi için gerçek benlik ile sosyal maskeler arasında seçim yılıdır. Uyum arayışı değil, özgünlük cesareti seni özgür kılacak. Sana düşen kendi terazini eline almak. Akrebe altın tavsiyeler. Gücün kriz yönetmek değil, huzur yaratmak gizli olabilir. Her şeyi çözmek zorunda değilsin. Bazen sadece dinlemek bile yeterlidir. Kontrol ettiğin şey seni yormaya başladıysa bırakmayı öğrenmelisin. Maddi ya da duygusal sınırlar çizilmediyse artık zamanıdır. Dönüşüm dışarıdan gelmez. Senin kararınla başlar. iki bin yirmi altı Akrep için kontrolden özgürlüğe, gizlilikten şeffaflığa, yükten hafifliğe geçiş yılıdır.
Bu yıl iyi okuyan akrep yalnızca hayatın değil, başkalarının hayatını da dönüştürebilecek bir güce uyanır. Yaya altın tavsiyeler. Hareket etmek iyidir ama yönsüzlük değil. Niyetli yolculuk kazandırır. Aşkta ya sahici bir özgürlük kur ya da yeniden yalnız kal. Her fikri paylaşmak zorunda değilsin. Önce kendine anlat. Yolculuk dışarıya değil, bu kez kalbinin derinliğine doğru. Yarım bırakmak değil, tamamlayarak vedalaşmak sana yeni yollar açacak. iki bin yirmi altı Yay burcu için amacını yeniden tanımladığı, gezgin değil artık öğrenci, yaratıcı ve odak, odaklı bir lider kimliğine geçtiği bir yıl olacak. Sonsuz ufuklar var ama bu kez pusula senin içinde. Oğlağa altın tavsiyeler. Güçlü kalmak her şeyi tek başına taşımak değildir. Duygusal sınır koymak uzaklaşmak değil, kendine alan tanımaktır. Evini düzenle, ruhun orada huzur bulsun. Köklenmeden yük- yükselemezsin. Önce iç dünyanı şifalandır. Değeri kazandıklarınla değil, ruhuna kattıklarınla ölç. iki bin yirmi altı Oğlak için düş, dış dünyada değil, iç dünyada liderlik yılıdır. Ev, aile, ruhsal denge. Bunları inşa ettiğinde gerçek başarının ne olduğunu yeniden tanımlayacaksın. Kovaya altın tavsiyeler. Farklı düşünüyorsan cesaretle paylaş. Zihnini besle ama bedenini unutma. Aşkta özgürlük demek sadece kaçmak değil, birlikte büyümektir. Bilgi hizmet etmediği sürece yalnızca egoyu besler. Kimliğin değişiyor. Yeni seni inşa etmekten korkma. iki bin yirmi altı Kova burcu için ruhsal liderliğin ve zihinsel devrimin yılı. Yeni çağın tohumlarını sen atıyorsun ama önce eski fikir kapılarını yakmalısın. Balığa altın tavsiyeler. Hayal ettim, yeterli değil, şimdi inşa etme zamanı. Kimseyi kurtarmak zorunda değilsin. Duygularına yön vermeyi öğren, ruhunu sev ama bedenini unutma. Gerçekten kendi hayatını mı yaşıyorsun? Bu yıl, bu yıl bunu fark edeceksin. iki bin yirmi altı balık için hayalim maddeye dönüştüğü, ruhum bedenle barıştığı, gerçeklerin acı değil öğretici olduğu bir yıl. Bu yılı korkmadan yaşarsan çıkışında yeni bir sen doğar.